Atila kırbacını Roma'ya vururken biz şahittik. Bunlar Avrupa'yı titretirken biz vardık. Orhun anıtları dikilirken biz oradaydık. Ötükenden çıkıyor, bozkurtla yürüyor, ısıt gölünde soluklanıyor. Orhun'dan kana kana içiyor, Tanrı Dağı'nın eteklerine, güneşe, buz veriyorduk. Bedir'in aslanlarıyla aynı mevzideydik. Müşriklerle boğuşan mümin katlerin hemen dibindeydik. Haçlıları boğan kuvrettik, rezil akınları durduran kuvrettik. Söğüt'te çadır kuran bizdik. İstanbul'u fetheden yürek ve yüksek basıf bizdendi. Çanakkale'de iman siperi, Sakarya'da istiklal mihveri, büyük taarruzda ileri atılan kurtuluş hedefidir. Devleti kuran, vatanı kurtaran, milleti kucaklayıp, minnetleri ve müşkilatları yere seren cesaret bizdik. Biz milliyetçi ülkücü hareket...